Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri. Programımıza kaldığımız yerden Tekirdağ Saray'dan devam ediyoruz. Yanımızda Balcı Oto Aksesuar firma sahibi Murat Balcı Bey bulunuyor. Evet Murat Bey, öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Murat Balcı kimdir?
Ben 1976 doğumlu, Saray doğumluyum, buralıyım. Askerlikten sonra bir dönem tekstil fabrikasında çalıştım.
Bizim dükkanımızda, showroomumuzda neler var?
Öncelikle bizde otokılıfları, hava yastıkları uyumlu için minderler, yani öyle koltuk koruyucular, jant kapakları, silecek rüzgarlıkları, cam rüzgarlıkları, tabii aküler var.
Oh.
Ayrıca kış koruma için antifrizlerimiz, antifrizli cam sularımız donmaz, soğuğa dayanıklı.
Oh.
Daha sonra böyle ilk yardım setlerimiz, trafik seti, içi sağlık seti var.
İlk yardım çantamız. Evet. Jantlara kadar her şey var.
Parfümlerimiz, evet parfümlerimiz, otokokularımız.
Jantlarımız bile var. Vallahi.
Yani sileceklerimiz zaten var.
Sileceklerimiz.
Onlar olmazsa olmazımız.
Evet.
Bunun haricinde de olmayan bir şey olduğunda, müşterinin bir istediği bir şey olduğunda onları da toptancılarımızdan talep edip getiriyoruz.
Getirtiyoruz. Evet.
Onları da satıyoruz.
Çok güzel yapıyorsunuz. Bir de bildiğimiz kadar şu an tabii marka isimleri veremiyoruz. Ama aküden, aksesuarlara kadar, jantlara kadar birçok kullandığımız aracımızla alakalı her şeye kadar hepsini ünlü ve tanınmış ve kaliteli ürünlere getirtiyorsunuz. Yani bu konu biraz hassassınız herhalde.
Evet. Benim mesela koltuk kılıfçım da kendi dikimcisi. Hani isteğimize uygun kılıflar dikiyor.
Aa, çok güzel.
Akümüz zaten hani bir numara logosu var.
Biliyoruz, ismini söylemiyoruz, evet.
Logosu var bir numara.
<laughs> Anlıyor zaten seyircilerimiz.
Evet.
<laughs> Evet.
Otopaspaslarımız kauçuk, halı flex.
Bunlar da çok önemli biliyorsunuz.
Evet.
Bir de bu malzemeyi alırken kaliteli olması neden önemli? Çünkü biliyorsunuz ki bu hani paspaslardan tutun birçok malzemeye kadar. Mesela akünün bizi yolda bırakmaması çok önemli.
Evet.
Uzun süreli kullanabileceğimiz garantili. Çünkü biliyorsunuz ki aracımız için kullanıyoruz. Onun haricinde tabii jantlardan tutun sileceklere kadar, kullandığımız antifrize kadar malzemeyi kalitesiz kullandığımız zaman aracımıza zarar da verebiliyor.
Aynen.
Mesela kullandığımız bir koltuk kılıfı diyelim. Koltuk kılıfı deyip geçmeyelim. Mesela olabilir araçta seyahat ederken biz, ailemiz, çocuklarımız, eşimiz, dostumuz araçta bir şey yerken dökebiliyor. Biliyorsunuz ki birçok hepimiz yapabiliyoruz bunu, insanlık hali. İşte leke çıktı, kolay çıkabilen, kullanımı rahat, uzun süre rahat, tabii oturmak da çok önemli biliyorsunuz. <laughs> Kullanırken ve aynı zamanda seyahat ederken.
Evet.
Bunlar bile çok önemli. Siz tamamen burada kaliteli bir hizmete önem veriyorsunuz değil mi firma olarak?
Evet. Yani seçtiğimiz ürünler de o şekilde.
Hı hı.
Mesela koltuk kılıflarında bel desteği var. Uzun yolculuklara
Aa, süper.
böyle daha rahat bir şey. Ergonomik, yanları dolgulu.
Yani diyorsunuz ki yollarda giderken krallar, kraliçeler gibi gidiyoruz.
Aynen.
Çünkü o da çok önemli biliyor musunuz? Bel rahatsızlığı olanlar olabiliyor, hepimizde olabiliyor.
Evet.
Bazen çok fazla oturduğumuz zaman kalçamız rahatsız olabiliyor uzun seyahatlerde. Şimdi kılıflık deyip geçmemek lazım. Sadece temizlik açısından, görüntü açısından değil, rahatlık, konfor da çok önemli. Bazen koltuklarımız ne kadar, araçlarımız ne kadar iyi olursa olsun koltuklarımız sert olabiliyor. Uzun süre seyahat edenler için özellikle tabii ki koltuk döşemesi deyip geçmemek lazım. Onları bile artık gelişen teknolojiyle son sistem yapmışlar sevgili izleyenler. Burada rahatlığımız, konforlu tabii ki her şey çok önemli. Önemli olan burada gelen müşterilerimizin memnun bir şekilde alışverişlerini yaptıktan sonra tabii ki rahat bir şekilde seyahatlerini gerçekleştirmesi, değil mi?
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgilerle, güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.